Merhabalar. Bugün size akivades nasıl yapılır onu göstereceğim. Aslında akivades Türkiye'de yapılmaz. Akivades en iyi İtalya, İspanya, Yunanistan'da yapılır. Başlayalım. Önce ocağımızı yakıyoruz. Zeytinyağımızı koyuyoruz. Ben çok az tat vermesi açısından çok küçük bir parça e, tereyağı atıyorum içerisine. Daha önceden hazırlamış olduğum iki diş sarımsak, biraz maydanoz, akivadeslerimiz, biraz biberiye ekleyebilirsiniz. Yine tekrar tat vermesi açısından. Tercihe göre domates rendeleyebilirsiniz veya elinizde rendelenmiş daha önceden hazırladığınız domates varsa onu kullanabilirsiniz. Acı biber, pul biber, e, tatlı da olabilir ve tuz. Buna tabi genelde beyaz şarap konuyor. E, ben beyaz şaraplı olanı çok tercih etmiyorum. Onun yerine biraz e, balzamik sos ekliyorum. Şimdi yağımıza bakalım. Akivadeslerimiz. Birazcık maydanoz, iki diş sarımsak. Dediğim gibi domates, rendelenmiş domates ekleyebilirsiniz. İsterseniz eklemezseniz, istemezseniz eklemeyebilirsiniz. Akivadeslerimizi ekliyoruz. Sarımsağımızı atıyoruz ama sarımsağımızı daha önceden atmamız gerekiyordu. Çok önemli değil. Yavaş yavaş ağızları açılmaya başlıyor. Pul biberimizi ekliyoruz. Maydanozumuzu ekliyoruz.
Biberiye ekliyoruz. Tat vermesi açısından. Biraz balzamik sos. Bu da sizin tercihinize kalmış. Yarım çay bardağı olabilir. Yarım çay, çay bardaktan biraz fazla olabilir. Sirkeyi tercih etmiyorsanız beyaz şarabı tercih edebilirsiniz. O da bir bardak kadar yeter, yeterli olacaktır. Bir kaşık veya şöyle yine hafif tat vermesi açısından iki veya iki buçuk kaşık kadar rendelenmiş, daha önceki rendelenmiş karabiber, tuz. Gayet güzel görünüyor. Biraz da açılmaya başladı. Bunlar çok fazla pişmesine gerek yok. Genelde çiğ yenen şeyler. Bizim tabi mutfak kültürümüzde çiğ yemek yok. Balzamik sosu da Metro'dan aldım. Gayet de uygun bir fiyat. on yedi liraydı. Akivadesi de Metro'dan aldım. O da uygundu. O da on altı liraydı. Yarım kilo. Bunun hepsi yarım kilo. Bir daha önceden donmuş ürün olduğu için daha önceden çıkartıp on iki ile on beş derece arasındaki bir suda biraz bekletmeniz gerekiyor buzun çözülmesi için.
Harika gözüküyor. Midyeyi de aynı şekilde yapabilirsiniz. Bunun sosu çok güzel olacağı için daha önceden şöyle bir sandviç ekmeği, küçük bir sandviç ekmeği hazırladım. Evet, bunlar hazır. Bunun suyunu bu şekilde Evet, gayet lezzetli kokuyor. Ee, lezzetli görünüyor ve çok güzel kokuyor.